Sevdamız Maraş'ta kalsın, sen güllerden de güzelsin. Sevdamız Maraş'ta kalsın, sen güllerden de güzelsin. Ellerin bir mektup salsın, bir söz söyle kalp düzelsin. Bir söz söyle kalp düzelsin. Ayrılık zor biliyorum, gözyaşımı siliyorum. Sanma sensiz gülüyorum, bekle bir gün geliyorum. Sanma sensiz gülüyorum, bekle bir gün geliyorum. Nice sevda var da başta, garip kaldın sen Maraş'ta. Nice sevda var da başta, garip kaldın sen Maraş'ta. Yüzü güzel orta yaşta, ayrılık zor biliyorum. Ayrılık zor biliyorum. Ayrılık zor biliyorum. Gözyaşımı siliyorum. Sanma sensiz gülüyorum. Bekle bir gün geliyorum. Sanma sensiz gülüyorum. Bekle bir gün geliyorum.